Down sendromu ve otizm. Her ikisi de Türkiye'nin yeni yeni fark etmeye başladığı kavramlar. Genetik bir rahatsızlık olan Down sendromuyla gelişim bozukluğu olan otizmle ilgili toplumun gerektiği kadar bilgili olmadığı bir gerçek. Bu eksikliği gidermek adına ise Down sendromlu ve otizmli çocuk sahibi genç bir anne yazdığı kitapla benzer hikayesi olan tüm ailelere ışık tutuyor. Yamalı Yürekli Aşk, bir Down sendromu ve otizmle savaş hikayesi isimli kitap, Özlem Türker Eruygur'un iki bin bir yılında ikinci oğlu Tunç'un dünyaya gelmesinin ardından yaşadıklarını konu alıyor. Eruygur kitabın yazılış sürecini ise şöyle anlatıyor.
Yamalı Yürekli Aşk benim e, Down sendromlu ve otistik olan küçük oğluma yazdığım bir aşk kitabı. E, ona olan e, sevgimi anlattığım bir kitap. Aynı zamanda da e, onu dünyaya getirdiğim dönemde e, benim hislerime tercüman olacak bir kitap arayışına girmiştim. Onu bulamadığım için seneler sonra ben o aradığım kitabı kendim çıkarmak istedim. O amaçla yazdım. Ee, kanımca bir çeşit e, benim gibi engelle yeni tanışanlara o dönemde ya da e, her an hayatımızda olabilecek bir şey engelle ilk karşılaşan insanlara e, bir e, rehber kitap olabileceğini düşündüğüm bir kitap, bir çalışma. Tamamen duyguyla, bir anne yüreğiyle yazılmış bir kitap.
Tek sorunun ailelerin yaşadıklarından ibaret olmadığını ifade eden Eruygur, Türkiye'de engelli grubun varlığının kabul edilmediğini ve toplum genelinde yanlış bir yaklaşım olduğunu da söyledi.
Bazı konularda insanları eğitmek lazım. Bu da çocuk yaştan başlamalı. Çünkü e, Türkiye'de sekiz buçuk kayıtlı engelli e, vatandaşımız var. Kayıtsız olanları bilmiyorum. Ama e, toplumun bir parçasıyız. Çocuklarımız da biz de bu toplumun bir parçasıyız ve biz de yaşamayı hak ediyoruz. Biz sadece çok derin bir savaş veriyoruz. Hepsi bu.
Tunç şimdi dokuz yaşında ve ailesinin desteğiyle hayata tutunmuş mutlu bir çocuk olarak yaşamına devam ediyor. Anne Eruygur ise Down sendromlu ve otizmli çocuk sahibi olan ailelere çağrıda bulunuyor.
E, Tunç'u dünyaya getirdiğimde ilk işim bir kitapçıya gidip bir kitap alıp o kitaptan acaba beni hayatta neler bekliyor, oğlum neleri yapabilecek, bana anne diyebilecek mi, beni tanıyabilecek mi, yürüyebilecek mi? Bu tip sorular kafamda çok e, vardı. E, ama istediğim tarzda bir kitabı bulamadım. E, ve dediğim gibi yani ben istedim ki engelle yeni tanışan insanlar bu kitabı ellerine aldıkları zaman hayata daha umutla baksınlar, hayatın bitmediğini anlasınlar. Bizler yaşıyoruz ve bu toplumun birer parçasıyız. E, hayat devam ediyor. Yani engelli bir çocuğa sahip olmak demek ölüm demek değil. E, bizi çok meşakkatli uzun bir yol bekliyor ama e, bu yolda gururla ve sebatla ilerlemek çok önemli. Sabır çok önemli ve çok şeyi öğrettiğine inanıyorum. İyi ki hayatımda var.